Yumurta anne sütünden sonra, anne sütünün önemini çok iyi biliyoruz. Mutlaka mutlaka 6 ay en az anne sütü diyoruz ama anne sütü bitiyor. Ondan sonra ne yapacağız? İşte yumurta kalıyor bize. Çok kaliteli bir proteindir. Yine çok ucuzdur. Her yerde bulunur. Ama <clears throat> şimdi bir şeye çok faydalı derken de korkuyorum. Her gün en az 2 yumurta yenmesi de üçer yumurta yiyorlar.
Üç üç, her gün üç yumurtaları var.
Şimdi bu da tabii ki çok yüksek kolesterol. Yani bir yumurta bize günlük kolesterol ihtiyacımızı karşılar. 3 yumurta, hele bir de içine sucuk koyduğunuzda bir de tereyağlar konuyordur. Kaşarlar da belki konuyordur.
Tereyağı yok, almıyorum.
Bu durumda daha da riskli olabilir.
Sıvı yağdan başka yok.
Ama onda peki. Şimdi yumurta için benim önerim haftanın 3 günü yani ya da 4 günü diyelim. Gün aşırı bir gün olsun bir gün olmasın. Bir tane haşlanmış yumurta. Veya menemen yapabilirsiniz. Bol domatesli, biberli, biraz da maydanoz, soğan konabilir. Ya da bu maydanozu salatasının üstüne haşlanmış yumurtanızı doğrayabilirsiniz. Ya da her gün peynir ekmek yemekten sıkılıyorsunuz. Güzel lor peynirimizi sürer, haşlanmış yumurtayı şöyle halka halka içine dizer. Domatesimizle yine biraz zeytin ezmesi sürerek keyifli bir sandviç yapabiliriz. Yani illaki yumurta dedim mi rafadan bir yumurtayı düşünmeyelim. Ama şimdi yumurta genelde bana hep diyorlar ki yaz aylarında sanki kokuyormuşum hissi yaratıyor. Çok ağır geliyor, yiyemiyorum. O zaman işte bunu biraz daha omletlere çevirelim, menemenlere çevirelim. Haşlanmış seviyorsak da üstüne biraz kimyon ve pul biber koyalım. O zaman hem o kokusunun o ağırlığını alıyor hem de metabolizmaya çok daha faydalı bir ateşleme görevi yapıyor. Yani daha iyi yakıyoruz o proteini. Dolayısıyla yumurta bir numaralı bir besin ama aynı zamanda da ana yemek olabilir.
Teşekkür ederim bu hediyen için bana, sağ ol.
Rica ederim.
<laughs> Çok beni mahcup ettin Berrin'ciğim. Bunların bir de omega 6'lı olanları var. Onlar çıktı. Onlar daha mı faydalı?
Şimdi onların içeriğinde aslında omega 3 dengesi var.
Hı hı.
Yumurtanın içeriğinde zaten omega 3 vardır. Fakat artık maalesef tavuklar küçücük kümeslerin içinde hiç hareketsiz ve kötü yemlerle beslendikleri için omega 3'lerin oranı çok düşmüş. Dolayısıyla yeni üretim şeklinde tekrar o bizim tavuklarımız omega 3'ten zengin yemlerle beslendiği için yumurtaları da biraz daha yüksek omega 3 almış oluyor.
Omega 3'ü zengin.
Dolayısıyla omega 3 de bizim en sağlıklı yağ dediğimiz vücudumuzun üretemediği yağdır. Üretemediği için dışarıdan onu bekler. Nereden alır? Demin saydık, semizotundan alırmış, balıktan alır ve yumurtadan alır.